El Bizziko Ramazan sezonunun 7. maçına hoş geldiniz. Şampiyonluk için artık kritik son iki maçtayız. Sağlıkspor'un kazanması lazım şampiyonluk için. Hocam hızlı bir görüş alalım sizden de maç öncesi.
Herkese merhaba. Bugün şampiyonluk için sahaya çıkıyoruz. Kendi stadımızdayız. Özgüvenimiz yüksek. Konuşamadık. Özgüven bitti şu an. Takım moralmen bitti.
Ve oyuncular sahaya çıkıyor.
Buradaki en
Şu an burada en yetkili kişi.
Hatırlatmak isteriz ki iki takıma da başarılar, iyi olan kazansın.
Evet.
Demirtaş'ın vuruşuyla top başlayacak.
İki menajer de kenarda yerini almış durumda.
Manzur. Dakika daha 3 Manzur gidiyor. Manzur bir çalım. Manzur vurdu.
Aman çocuklar, aman diyeyim.
Out.
Maçın onda biri bitti.
Çok önemli bilgiydi hocam. Çok teşekkür ederiz. Onda biri bittiği için.
Rica ederim.
Geri kalan <laughs> onda 9'u için yani
Oo! Efsane kurtarış kaleciden ama öncesinde offside.
nasıl olsaydı? Çizgiyi kim çizdi?
Hocam offside.
Bak hakeme bak, hakem orada bile değil.
<laughs> Evet yine
Daha balığı yemeden
Ama önce bir balığı ye.
bir enstantane daha. Yine Karagöz hata. Ay Karabük hata. <laughs>
Karagöz atağa geliyor. Demirtas. Bir pas Karagöz. Karagöz demişken eşim.
Oh. Derin bir oh çektik. Sağ taraftan Dağlar ortaya döndü Tenorio. Endame. Endame bir çalım derken faul.
Hoca hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Haydi Donizetem. Donizete ve gol. Serbest vuruş ustasından harika bir serbest vuruş golü.
Aman bu maçta olmayacak bir şey.
1-0 öndeyiz Karabük'te. Ve bir korner hemen peşine.
Olacak gibi değil.
Mehmet Özer'in ortası ve dışarıda.
Aman çok da riskli beyler, ne yapıyorsunuz? Lundin. Demirtas. Demirtas sevdiği noktası. Demirtas vurdu. Çavari.
Çavarri.
Dolu Bizna. Dolu Bizna. İki kişiye kardı etti. Dolu Bizna hala top ona gitti. Gidiyor Manzur. Manzur'dan
Çavarri yine orada. Çavarri. Hem sağda hem solda Karabük ataklarını durduruyor.
Lundin şimdi Rovaş'ta bekliyoruz Karagöz'den. Arka direk bir kafa. Lan nasıl kaçar bu?
Devre arası. Normalde girdik.
Aman oyuncularımız çok yorgun. Manzur. Manzur gidiyor. Manzur çok hızlı bıraktı Karagöz. Manzur'a geri verdi. Manzur bir orta. Demirtaş mükemmel bir gol. İnanılmaz bir gol. Kaleci neye uğradığını şaşırdı.
Güzel maç röveşata yiyecek işimiz var.
<laughs>
Mehmet Özer Gökdeniz Dağları bıraktı. Dağlar oho kaç kişi arasında geçemedi.
İstersen dağlar, dağlar. Uzun bir top. Türkmen indirdi. Türkmen görün Türkmen bir çalım Türkmen. Oyuncular o kadar yorgundum ki 3 yıldızlık stoper aldım. Sıkıcı bir adam oyuna geldi Sağlık Spor'da.
Sanchez harika bir çalım. Sanchez en sağa bıraktı. Boring. Boring'den bir orta. Sanchez vurdu, gol. Efsane bir gol dönerek.
Aa, yapma.
Arkaya doğru ters bir açıdan derken golün tekrarda ters bir açıdan geldi.
A.
Kısmı
Sanchez yazıyor ya. Alexis Sanchez akıllara geliyor. Gelmiyor değil.
3 oldu.
Aman ne oluyor?
Alu'nun golü Mehmet Özer'in asistinde. Alu'nun golü stoperimiz 3-1 yapıyor skoru.
Yapmayın. Yapmayın. Hadi beyler, onlar atıyorsa biz de atabiliriz hadi.
Yok. Evet, maçın 10'da 9'u bitti.
Topu kap, topu kap. Bir kontra ata işi.
Bir orta.
Hadi. Seksin top bize. Bravo dolu bizden. Hadi. Çık ileri çık. Solun oğlu. Demirtaş. Demirtaş yerde kaldı. Yerde kaldı frikikse. Orada Demirtaş var. Çok tehlikeli. Hala dönebiliriz.
Beyler sakın.
Hala hadi. Sevdiği nokta at bunu. Demirtaş ya, bu kaçmamalı. Kaçmamalı bu.
Yavaş bitiyor.
Ve 90 dakika bitiyor.
Şampiyonluk umudu her iki tarafında son haftaya kaldı. Kağıthane Hasbahçe Stadı'nda şampiyon belli olacak.
Son hafta. Rakip takımın sahasında kupa kaldırma işi. Hepsi planlı hocam, hepsi planlı.
Aman hocam, aman diyeyim, aman diyeyim.
İsabetli iki şutumuz var, yazıklar olsun. Canınız sağ olsun çocuklar. Biz sizden razıyız.
Puan durumu da şimdi ekrana gelsin.
Artık son maça kaldı her şey.
Şampiyonluk için çok önemli bir galibiyetti hocam. Tebrik ederim.
Kaç kaç hocam? Ne demek hocam? Biz de tebrik ederiz. Kaça kaç durum şu an? Kimin kaç puanı var?
Senin 7, benim 6 oldu.
Penaltı atışlarında galibiyet sana yaramıyor.
İşte beraber oluyor. Oradan da averaja bakılacak artık.
4-0'lık bir hezimetimiz var size karşı. Onu kullanabiliriz.
Bakacağız. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlık Spor ve Karabük Spor ile ve El Bizziko ile kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Man.